Peki, bir diğer slaytımız. Burada hukukun bölümlerini göreceğiz. Şimdi hukuk e, ilk slaytlarımızdaydı. Biliyorsunuz kişiyle kişi arasındaki ilişkileri düzenliyordu. Peki kişiyle devlet arasındaki ilişkileri düzenliyor muydu? Evet, onu da yapıyordu. Peki bir devletle başka bir devlet arasındaki ilişkileri düzenliyor mu? Evet. Ama şimdi kişiler arasındaki ilişkilerle devletle kişi arasındaki ilişkiler aynı değil. Neden aynı değil? Çünkü devlet işin içinde olduğunda ne yoktur? Eşitlik yoktur. Devlet kişiden üstün ve ayrıcalıklıdır. Dolayısıyla da böyle bir ilişki kamu hukukunun içine girer. Ama kişiler, bireyler her zaman birbirine eşittir ve aralarında her zaman irade serbestisi vardır. Bu tarz ilişkileri düzenleyen hukuk da özel hukuktur arkadaşlar. O zaman kamu hukuku ve özel hukuk ayrımında dikkat edeceğimiz önemli nokta budur. Kamu hukukunda devlet üstündür. Özel hukukta kişiler birbirine eşittir ve irade serbestisi vardır. Tam tanımına bakalım. Kamu hukuku devlet ile özel kişiler, devletler ile devletler veya devletler ile uluslararası kuruluşlar arasındaki ilişkileri düzenler. Eşitlik yoktur. Üstün ve ayrıcalıklı taraf kimdir? Devlettir. Özel hukuk tanımına bakalım. Bireyler arası ilişkileri temel alır. Kişiyle kişi. Bazen kişiyle devlet de bu ilişkiye girebilir. Ama önemli olan nokta ne? İşin içinde devlet olsa bile herkes birbirine eşit özel hukukta. Peki neden böyle bir durum var? Hemen ondan bahsedeyim size. Kamu hukukunda devlet kamu yararı amacı güder, gütmelidir. Kişi kendi kişisel yararını güder. Peki kamu yararı mı daha üstündür, kişisel yarar mı? Tabii ki kamu yararı. O yüzden kamu hukuku ilişkisinde devlet üstün durumda. Özel hukukta bütün bireyler, herkes kendi kişisel yararını gözetir. Dolayısıyla ben de kişisel yararımı gözetiyorum. Sen de kişisel yararını gözetiyorsun. O zaman birbirimizden farkımız yok. Birbirimize neyiz? Eşitiz. Ama şu hemen kafanıza e, soru işareti olarak gelmiş olabilir. E, devlet de olabiliyor özel hukukta. Devlet üstün de hocam. Özel hukukta devlet üstün değil. Devlet kişiyle eşit. Bu nasıl? Demek ki devlet de kendi kişisel yararını gözeten bir iş yapıyor.
Örnek veriyorum. Bir e, kamulaştırma işlemi devletin kamu yararı amacı güderek yaptığı işlemdir. Çünkü kamulaştırmada devlet ne yapıyor? Özel mülkiyetteki taşınmaz malı, arsa, arazi, tarla neyse alıyor ve yol yapıyor, köprü yapıyor. Burada devlet kamu yararı amacı güdüyor. Dolayısıyla buradaki ilişki kamu hukukunu ilgilendirir. Ama özel hukukta devlet mesela atıyorum İçişleri Bakanlığı olsun, bir devlet kurumu. İçişleri Bakanlığı kendi çalışanları için özel bir yemek şirketiyle anlaşıyor. Yemek şirketiyle anlaşması İçişleri Bakanlığı'nın kamu yararı olan bir durum değil ki, kendi çalışanları için bunu yapıyor. Hani bize doğrudan bir faydası yok. Dolayısıyla da yemek şirketiyle arasında bir sözleşme yapıyor devlet. Burada her iki taraf da birbirine eşit. Bakanlık ve yemek şirketi. Aralarında bir sıkıntı çıkarsa hangi hukuk? Özel hukuk.